Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve Çetesi.
Abilerin abisi Şahin işte geliyor oradan, yaşı da büyük kalbi de. Bence sen çekil yolundan, kavgadan pek hoşnut olmaz sözleridir neşteri. Hayatta bir arabası var, bir de kan kardeşleri. Kartala bak kartala, düzgün yolda yalpalar. Etrafında çok dolaşma, yakalarsa hırpalar.
Yaklaşma toz olur,
Sataşma pişman olursun.
Psikopatlık özündedir, sağlığından olursun.
Serçe narin bir canlıdır, hepsinden de heyecanlıdır. Saf ve temiz görünür ama o da aslen sincanlıdır.
Rambo serçe kodumu devirir ama özür de dileyebilir. Kalbinde boş yer yoksa kızım serçe ayakta da gidebilir.
İşte Doğan çapkın Doğan, yazmadığı kız var mı ki? Yanar döner bir çocuktur, hem tilkidir hem tiki.
Sakın ola kıskanmayasın,
Allah'ından bulursun. Doğan için ağlama kızım, gözlerinden olursun. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. L P G'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider.
Lan! Sataşma baba yorgun.
Yuh. Şimdi beyler kavgada ti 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 rakibinin çenesine vuracaksın. Çünkü neden? Çenesine vurduğun zaman rakibin böyle bir sersemliyor, tamam mı? Algıları kapanıyor falan. Oluyor sana böyle mal.
Yok abicim yok. Ben kavgada rakibimin algısının açık olmasını isterim. Böyle pa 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 çat dediğim zaman rakip yediği dayağın farkında olmalı. Ondan sonra çat çat yaptığım zaman da böyle tadı damağında kalmalı.
O da güzel.
Yok oğlum, karaciğere çalışacaksın. Boksörler de öyle yapıyor.
Kara karaciğer.
Karaciğer nerede ki reis? Neresiydi orası?
Bak şurada şurada bak. Burada akciğer, burada karaciğer.
Tam şurasına.
Ya oğlum önemli değil lan, böbrek, karaciğer. Sağlıklı bir organ olsun yeter. Olur olur o.
O, o zaman ben şöyle oraya koyayım gitsin reis.
Lan oğlum öyle değil lan. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? En güzeli yılan tekniği. Bak ben hep bunu uyguluyorum.
Ya.
Bak gösteriyorum bak şimdi.
Yılan. Yılan tekniği saçma oğlum yani. Yılan tekniği iyi değildir yani. Yılan. Lan! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan.
Ne oluyor? Ne var ki? Gösterdik işte Allah.
Ulan sen uygulasan uygulasan fil tekniği uygularsın lan. Böyle obez yılan mı olur? Pitona nasıl?
Hep böyle şişko esprisi yapın olur mu? Hep buradan yürüyün.
Hele hele. Ulan gelenlere bak.
Ne ayak lan bunlar?
Şş genç, bak bakayım.
Ne ayak?
Buyur arkadaşım, ne vardı?
Bana arkadaşım dedi lan. Duydunuz mu?
Lan sen doğduğunda biz daha ortaokula gitmiyorduk. Bücürcan.
Hayret, sen ilkokuldan mezun olmuş muydun ki?
Lan ben şimdi seni... Bırakın lan şunu çenesine vurayım.
Manyak lan.
Bırakın lan! Gel lan buraya.
Tamam lan.
Oğlum çocuk mu dövülür manyak?
Lan ruh hastası. Senin yumruğunun çapı çocuğun suratının çapından büyük. Nasıl tutturacaksın lan çeneyi?
Vallahi kusura bakmayın beyler. Benim prensibim bu. Rakibimi asla küçümsemem ve koşulsuz dalarım yani.
Oğlum var ya şu kadarcık beynim var ha.
Abicim siz nereden çıktınız bakayım?
Asıl siz kimsiniz?
Ben Şahin. Bu Doğan. Bu Kartal. Bu da Serçe. Kısaca bize Şahin Ç diyebilirsin. Yani Şahin ve Çetesi.
Eyvallah, ben de bıldırcın. Bu keklik, bu kanarya, bu da angut.
Angut mu?
Ne gülüyorsunuz kardeşim? Angut da bir su kuşu icabında. Totomuzdan sallamıyoruz.
Vay, postayı da yedik icabında.
Sen de bize bıldırcın ve çetesi diyebilirsin.
Anlat bakayım lan boyutsuz. Nereden çıktınız lan siz?
Bu çeteyi dün kurduk. Mahalle çete hayatına yeni bir soluk getirmek istiyoruz.
Evet, bu mahalleye iki çete fazla. Ya siz ya biz.
Yeter mahallede kestiğiniz racon. Açın gençlerin önünü.
Açalım canım, buyur.
Gel canım. Gel, gel burası açık gel. Hadi.
Bekleme yapma, hadi hadi.
Yok öyle. Delikanlıysanız kapışalım. Yenilen mahalleden gider. Var mısınız bizimle düelloya?
Yürü git lan. Çoluk çocukla uğraşacak adam mıyız biz?
Ayrıca bizim çok önemli işlerimiz var değil mi ya?
Ha, ha evet öyle. Me- mesela çekirdek çitliyoruz. Önemli bu.
Ayrıca akşam da arabada oturup manitalara bakacağız.
Ha şey var bir de. Karaköy'e rezervasyon yaptırdım. Oraya gideceğiz. Çok önemli o da. Y M C A falan.
Lan oğlum lan. Bizim aslında o kadar da önemli işlerimiz yokmuş be.
Tamam lan. Varız ama neyde kapışacağız ki? Ulan sizinle de kavga edilmez be.
Hayır reis yani ben kavgayı ederim etmesine de zevki çıkmaz ya.
Yok oğlum yok. Şey kavga olmaz. Kavga olmaz. Şey yapalım. Ee, ha buldum. Bak abi. İki grubun da eşit şartlarda yarışacağı üç aşamalı bir müsabaka yapalım. Hani bu şey var ya, İngiliz soyluları var böyle duello yapıyorlar.
Ha.
Bildin mi duello?
Ha.
He, onun gibi bir şey yani. Ee, ilki şey olsun. İlki saklambaç olsun. Tamam, saklambaç iyidir değil mi? Okey.
Olur, olur.
Ee, ikinci aşama misket olsun.
Ankara havası. Lan yani.
Lan bilye lan bilye Cüheyla.
Şu kadar, şu kadar. Ee, üçüncü şey olsun. Ee, ha bak buldum. Üçüncüsü çok sakat ha, dikkat edin. Sakatlık çıkmasın. Ee, istop olsun üçüncüsü.
Kabul.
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 Kabul mü?
Hadi yürüyün lan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
Abi yıllardır saklambaç oynamamışım, özlemişim ha.
Burası benim yerim lan. Yürü git.
Aşk olsun abi ya. Senin yerin benim yerim mi var ya?
Ne haber gençlik?
Vay Doğan nasıl? Ne yap?
Ne yapayım ya?
Oğlum siz saklambaç oynamayı mı unuttunuz lan? Yürüyün gidin başka bir yer bulun cücük beyinliler.
Selamun aleyküm.
Ha, tövbe tövbe bir sen eksiktin ha. Ver ver.
doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Şahin Kartal Serçe Doğan Sobe.
Yakalandık ya.
Lan oğlum bari beni söylemeseydin lan. Ben de az gözüküyorum lan. Çekil.
Düşman yakaladı mı affetmiyor aga.
Tüh size be.
Dur. Sana güveniyorum Kartal.
Sağ ol kardeşim.
Yürü be koçum yürü.
Sen hiç merak etme reis. Bu oyunda benden ustasını göremezsin. En az yüz kilometre hızla atarım ve asla kaçırmam.
Ya Kartal at şunu hadi kardeşim ya.
Angut sana gelsin.
Hadi. Hadi inşallah. Hadi oradan. Hadi Kartal. Hadi.
Oley be.
Oğlum. Hayvan mısın ya? Ayısın ayı, tam ayısın ya.
Ya bu eskiden de böyle cam çerçeve indirdi ama top oynarken indirirdi be.
Demek ki ayılığını geliştirmiş reis. Hangi hayvan kırdı lan acaba?
Pardon ya.
Kim bağırdı lan o camdan?
Ne bağırıyorsun lan?
Lan!
Lan lan.
Gel lan buraya.
Lan misket düşmanı!
Lan! Gel lan buraya! Gel lan!
Gel lan!
Angut!
Yavru ağzı.
Ne?
Ne ağzı dedi?
Şey, şey, şey dedi, yavru ağzı dedi galiba.
O ne oluyor? Nerede var?
Beyler şu kızın üstündeki montun rengi olmasın.
Aa evet lan. Gel lan buraya.
Yavru ağzı değil ki o. İmdat! Sapıklar hem de ekip halinde çalışıyorlar, imdat!
Ee, bu, bu yavrunun ağzı fazla açılmaya başladı. İstersen kaçalım.
İyi fikir lan, kaçalım.
Üç oyunda kaybettiniz.
Öyle oldu koçum.
Şimdi bakalım sözünüzde duracak mısınız?
Biz söz verdik mi tutarız aslanım. Hadi bize müsaade. Mahallede size kalsın, hayrını görün.
Şahin ve Çetesi.
Eşek sıpaları neredesiniz bakayım?
Ne?
Anne! Babanız eve geldi, siz hala yoksunuz ortada.
Yürüyün lan. Bizi bu mahalleden atacak çete daha anasından doğmadı.
Akıllı olun oğlum.
Bir daha karşımıza çıkmayın lan. Çenenize çenenize koruma.
Lan oğlum asıl çene değil de asıl önemli olan yılan tekniği ha.
Yılan tekniği değil de fil tekniği, fil.
Oğlum geçen gün bizim Sinan'ı gördüm ha.
Bizim psikopat Sinan.
Ha, kıstırmış köşeye iki kişiyi dövüyordu.
Ee?
Dedim ayıp ettin Sinan dedim, yakışıyor mu sana dedim. Çağırsaydın biz de döverdik dedim.
Vallahi iyi demişsin.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? O herif empatiden yoksun bir herif. Çok bencil bir herif o.
Bir daha biz de onu dayağı beşinci olarak almayalım kanka.
Almayalım.
Hayırdır inşallah, kim geldi bu saatte?
Doğan kapıya bak.
Ya Şahin abi niye hep bana söylüyorsun ya? Ben bu evin resmi kapı bakıcısı mıyım abi?
Oğlum sen çok güzel bakıyorsun da ondan sana söylüyorum.
Ee, tamam o zaman reis. Reis, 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 reis. Ev sahibi gelmiş, ev sahibi gelmiş.
Ne? Ev sahibi mi gelmiş?
Evet. Abi alsana içeri o zaman ya.
Ne içeri alması be oğlum? Kaç aydır kirayı ödemiyoruz be.
Her ay kira mı ödeniyor ya?
Reis, reis. Ben şu ev sahibinin ağzını burnunu kırsam mı? Belki o zaman bizden kira almayı bırakır.
Oğlum zaten adam kaç aydır kirayı almıyor lan.
O zaman istemeyi bırakır.
Yok oğlum, her zamanki taktiği deneyeceğiz.
Hangi taktiği abi?
Acındırma taktiği.
Ha şu ha hasta olan. Ha, ha. Ha tamam dur. Dur o zaman bekle bekle. Şşt. Açma lan, açma, sakın açma ha. Ha.
Açmıyorum.
Şey dur dur. Tamam. Oldu mu lan? Ha. Ha.
Hazırız.
Ha. Hazır hazır. Tamam. Aç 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 aç.
Aç kapıyı aç. Aç aç.
Oo Zekai amca. Demek sen de duydun ha? Geç geç içeri amca.
Hayırdır, neyi duydum?
Geç amca, geç geç.
Hayırdır?
Serçe amansız bir hastalığa yakalandı Zekai amca. <laughs>
Sevmek eskiden mi eskiden sanki Transformers Mida Miti Ay ya sa a a kaç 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 gol gol Sabri attı, Sabri gol oldu. Tıraşı geri kalanını bunlara verelim. Ne yapalım aman hadi.
Ne hastalığı?
on beş milyarda bir görülen bir hastalık Zekai abi.
on beş milyar mı? Ya dünyada yedi milyar insan yaşıyor zaten.
İşte düşün, o kadar nadir bir hastalık Zekai abi.
Peki ne hastalığıymış bu?
Ee, şey... E, Hominikus gırtlakus hastalığı Zekai amca.
Vah, vah, vah. Geçmiş olsun serçe.
Ha.
Tanımadı galiba.
Aa, aa, Neriman sen mi geldin? Boy mu attın sen? Ne oldu sana? Aa, Transformers, G I. Joe, Teenage Mutant Ninja Turtles, Trırı, Hapşı, Sevmek, analar, babalar, size nasıl? Şıkkırı şıkkırı şıkkırı. Ha.
İşte böyle Zekai abi, kafa bir gidip bir geliyor.
E peki ne zaman iyileşecek bu?
İyileşmeyecekmiş Zekai amca.
E nasıl yani?
Üç ay ömrü kaldı.
Bir tedavisi yok mu bunun?
Ah Zekai amca, ah bir olsa, ah.
Ee, doktoru son zamanlarını iyi geçirsin. Bir dünya seyahatine falan çıkarın dedi ama...
Ee?
Ancak Kilyos'a kadar götürebildik Zekai amca. Para mı var be?
Zekai abi, sen buraya niye gelmiştin abi?
Ee, şey, şimdi e, şimdi zamanı değil ama nasıl söylenir ki bu?
Buyur Zekai amca, buyur otur.
Buyurayım.
Otur. Rahat ol. Bir çay içer misin Zekai amca?
Yok sağ olun.
Peki abi, söyle söyle rahat ol, söyle abi.
Ya aylardır kirayı ödemiyorsunuz be çocuklar ya.
Aa, Allah! Allah! Sev dünyayı, açılır her kapı. İşte susam Voltran, He-Man, güçlerin gücü adına. He-Man, da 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 da.
Bak bu olmadı Zekai amca.
Gel geliyor, gel geliyor, kaç kaç kaç. Ay ay, let the sun shine in.
Zekai abi, yani bak kiradan bahsederim hasta çocuğun yanında.
Oh, sunshine in.
Çocuk şoka girdi ya.
Biz can derdindeyiz, sen mal derdindesin Zekai abi.
Ya tamam çocuklar tamam. Kusura bakmayın tamam.
Ben kalkayım artık.
Aa Neriman teyze, nereye gidiyorsun? Gitme. Vay M C'ye. Bırakın beni. Bırakın. Allah! Allah! Şıkkıl şıkkıl şıkkıl. Hemen.
Böyle akıl gidip gidip geliyor Zekai abi.
Zekai abi şu beş ayı atlatalım abi. Söz kiranı ödeyeceğiz abi.
Ne be şey, üç aylık ömrü kaldı demediniz mi bunu?
Üçün beşin hesabını mı yapıyorsun Zekai amca ha? Ayıp oluyor ama ha.
Tamam tamam. Serçe geçmiş olsun.
Neriman teyze yine gel. Yine gel. Gel gel. Gel buraya gel gel. gel bak buraya
Böyle işte geliyor.
Çak çak çak.
Yürü be!
Yapıştır!
Sonunda bundan da kurtulduk ha.
Hayda. Bu kim be?
Abi bu sefer bakkalı Ospurik Efendi veresiyeyi almaya gelmiş olmasın?
Olabilir olabilir. Sen yat yerine lan. Doğan kapıya bak.
Doğan bekle bekle bekle. Doğan. Şey yapma, açma açma. Dur. Ya bakkal. <clears throat> Aç aç tamam.
Çocuklar apartmanın kapısından çıkarken bak kiminle karşılaştım.
Kiminle karşılaştın?
Arkadaşımın oğlu Rasim. Kendisi doktordur.
Ee bize ne?
Olur mu bize ne? Serçeyi bir de o muayene etsin istedim. Fena mı olur?
Ee, etsin bakalım.
Ee, ne teşhis koydular hastaya?
Ee, neydi lan, ne koydular?
Ee, şey, e, Hominus gırtlakos.
Allah Allah. Hmm. Ben hiç böyle bir hastalık adı duymadım ama.
Ee, çok normal, kırk sekiz milyarda bir görülen bir hastalık.
Ya bana on beş milyar demiştin.
Zekai amca, sen de sayılara çok takılıyorsun ha.
Vallahi bu da bana biraz inandırıcı gelmedi. En iyisi ben hastayı bir muayene edeyim. Buyurun kalkalım. Şöyle buyurun kalkalım. Şimdi e, derin derin nefes alıyoruz lütfen. Alınız. Nefes alıyoruz efendim.
Ha, anlamazsın.
E, veriyoruz.
Nefes.
Nefes. Şey, öksürüyoruz şimdi. Öks <coughs> öksürüyoruz efendim.
Ay, ha, şey, baba beni okula gönder. Artı. Ah, aman Petro, canım Petro.
E, nabız ve nefes alıp verme gayet normal göründü bana. Bu işte bir terslik var. Hastanın raporlarını görebilir miyim?
Raporlar.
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 Raporlar nerede reis?
Raporlar, raporlar, odada raporlar, odada.
Ha, vallahi iyi düşündün reis. Nasıl hatırlayamadım? Odadaydı raporlar.
Ee, doktor bey biz sizi şöyle bir odaya alalım. Orada raporları kendi gözünüzle görün. Buyurun.
<laughs> Buyurun gidelim.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ya, ya,
Nasılsın Serçe? Geçmiş olsun Serçe.
Aa, e, Neriman abla nasılsın? Fik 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 fik. Aa, senin sakallı ağda gelmiş senin kız. Let the sunshine in. Ho, ho.
Ya o gürültü ne?
Aa şey, aa benden geliyor benden.
Benden mi geliyor?
Yavaş olun çocuk baba beni okula gönder. Hastasıyım dünyanın el ele.
Raporlara baktın mı Rasim?
Ee, baktım abi baktım. Ee, her şey e, arkadaşlarımın dediği gibi bu çok amansız bir hastalık. Am aman e, çok fena abi, çok fena.
Yapma ya.
En iyisi biz gidelim abi artık.
Tamam gidelim. Hadi Serçe geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Serçe.
Aa, büyük papa gitme. Dördüncü papa. Neriman abla arayı boş bırakma.
Ge- geçmiş olsun.
Ha, gel görüşelim seninle.
Geçmiş olsun Serçeciğim.
Ha, ha, ya,
Geçmiş olsun.
Hadi bakalım yine bekleriz.
Hadi geçmiş olsun.
Abi e, bana bir tost yapın, çok kötüyüm ben. Na na na.
Kalk lan kalk.
Ne oluyor lan? Senin oğlum ben kurtardım lan sizi. Allah!
Hareketler. Aç, aç, aç.
Allah babalar ne filmdi o ya. İki tane böyle yaptı, bir öyle yaptı. Bunu yaptılar ya. Ne güzeldi, süperdi ya.
Evet lan. Şöyle var ya iki tekme bir ters kroşe. Hua hua hua. Bir de böyle tamam işte oğlum hepsini yere serdi ha.
<laughs> Abicim adam teknik biliyor işte. Aldı ayağını tak tak tak. İki koydu herif yerde aynen.
Vallahi babalar bence Oscar'ı Jean-Claude abiye vermeliler. Ayıp ediyorlar adama.
Çok doğru söylüyorsun. Ha? Ne oluyor lan orada?
Aha film çekiyorlar.
Film mi?
Bir bakalım bakalım.
Fosil. Şş, fosil. Serdar Akar. Gel gel. Gelsene lan buraya.
Buyurun.
Kolay gelsin. Hangi kanal?
Kanal değil, kısa film.
Ne kadar kısa?
Pardon?
Şu kadar, şu kadar, şu kadar. Kısa film diyorum. Ne kadar kısa?
Ya henüz belli değil ama dört beş dakika falan.
Ha iyi iyi. Çekin çekin. İyi çek. Kardeş iyi çek.
Çekin çekin de siz izin aldınız mı bakayım?
Ee, iznimiz var, buyurun.
O değil de benden izin aldınız mı?
Yok, onu yapmadık ama bu öğrenci filmi, e, deneysel film yani. E, bitirip gideceğiz.
Ha.
İyi lan çekin çekin hadi. Neymiş lan bu deneysel?
Hadi hadi kayıt kayıt, kayıt. Devam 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 devam. Tek hareket devam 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 devam. Kayıt.
Hey, dans eden çiçek. Arzular Şelalesi ne tarafta?
Şuradan git bakkalın yanında sağda.
Kestik kestik kestik. Kardeş kayıttayız, sesiniz kayda yansıyor.
Ha tamam canım, ben o zaman gürültü yapmayayım. Ben şöyle gideyim şöyle.
Ee, e, tamam. Devam et. Kayıt kayıt kayıt. Biraz. Mükemmel. Ah, ormandasınız sanki. Ağaçlar, çiçekler, böcekler. Kestik. Bu, bu, bu ne bu?
Oha, ormandan ayı çıktı lan.
Kardeş, kadraja girdin.
Neye girdim?
Kareye girdin yani, kareye girdin.
İhtiyar ben burada duruyordum. Kara geldi bana girdi. Lan!
Of, bitmeyecek bu film, bitmeyecek bu film.
Bu kaç megapiksel?
Arkadaşım bu cep telefonu gibi değil.
Bak. Benimki üç megapiksel. Al bununla çek. Şurada da flaşı var ama bak flaşı açma pilden yiyor ha. Al çek lan çek.
Yok bu iyi.
E tamam, iyiyse bizi çek o zaman.
Abi.
Çek tamam, çek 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 tamam.
Yakışıklı çek ama ha.
Ee?
Çek, çektin mi?
Bu fotoğraf makinesi değil ki, video. Bir şey yapsanıza.
Ha, videoymuş bu, ne yapalım ki?
E abi biz de deneysel yapalım şöyle ortaya karışık.
Tamam o zaman imgelemi zevklendirelim. Üç, iki, bir. Balerin kardeş, şelale nerede?
Şelale dağa kaçtı.
Dağ nerede?
Dağ nerede olacak?
İnek içti.
İnek nerede?
Aha işte burada.
Ba- ba- bana bakın, bana bakın. Polisi arayacağım ha.
Ben de polisi arıyorum.
Sen, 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 sen neden polisi arıyorsun?
O az önce gösterdiğin izin belgesi Beşiktaş içindi. Burası neresi? Sarıyer. Yer mi? Yemez. <laughs>
Vay be, Şahin gözlü Şahin abime bak. Hangi ara gördün abi?
Şey yaptık da şey oldu, şey olunca öyle evrak kaydı yani.
Şey oldu. Bana bak, kıllı Hitchcock. Ya bu çekime bizimle devam edersin ya da çektiklerin boşa gider ha.
E, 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 sizinle devam edelim bari.
Hadi bakalım anlaştığımız gibi. Üç, iki, bir.
Action. Merhaba Duygusal Şelale. Ee, ben Doğan. Dans edelim mi? Tabii ki edelim.
Gel lan buraya. Gel gel. Sana diyorum. Gel lan buraya. Gel. Bak. Bu hareket ayı kapanı hareketidir. Bu hareketi yaptığın zaman rakibin asla hareket edemez. Bunu da kullanırsan senin için iyi olur.
Ulan İstanbul, sen mi beni yeneceksin, ben mi seni?